Tekrar ediyorum. Ağır ağır tekrar ediyorum. Anlayalım diye tekrar ediyorum. İnsan Rabbini tanırsa kandırılmaz. Kitabını anlarsa oyalanmaz. Peygamberini örnek alırsa yoldan sapmaz. Sünnetullah'ı bilmemiz gerekmektedir. Eğer sünnetullah'ı bilmezseniz size üfürük satarlar. Fatiha'yı bilmezseniz size şefaat satarlar. Berzah'ı bilmezseniz yanmaz kefen satarlar. İhlası bilmezseniz etten kemikten ilahlar satarlar. Yasin'i bilmezseniz ölüleriniz için cennet satarlar. Kendinizi bilmezseniz size sizi satarlar. Kur'an'ı bilmezseniz size hurafe satarlar. Tevhidi bilmezseniz size şirk satarlar. Takvayı bilmezseniz size gösteriş satarlar. Hikmeti bilmezseniz size masal satarlar. Şükretmeyi bilmezseniz size isyan satarlar. Duayı bilmezseniz size muska satarlar, cevşen satarlar. Allah'ı bilmezseniz size putları satarlar. Peygamberi bilmezseniz size sahte örnekler, sahte önderler satarlar. Ahireti bilmezseniz size dünyayı satarlar. Tevbeyi bilmezseniz size ip satarlar.